Beşiktaş Kulübü'nün kapısından içeri girdiğim günlerde ne hissediyorsam bugün de aynı heyecan ve coşkuyla buradayım. Önümüzdeki 3 sene boyunca Beşiktaş'ımızın kasasına girecek bütün gelirleri hoyratça israf edilmiştir. İşte son bir yıldaki rezaletlere neden olanlar bu yüce, yüce makama kaçarcasına bırakmış ya da Beşiktaş'a verdikleri zarara rağmen hodri meydan diyerek Beşiktaş başkanlık makamına aday olmuştur. Beşiktaş adını kayyum ile birlikte ananların bu camiada yeri yoktur. Beşiktaş adını kayyum ile birlikte Beşiktaşlılar bu yaşattıklarınızı asla unutmayacak. Ama camiamız merak etmesin. Biz burada oldukça Beşiktaş bir daha böyle günler yaşamayacak. Sevgili Beşiktaşlılar, ben bugüne kadar camiama yerine getiremeyeceğim hiçbir sözü vermedim. Verdiğim sözlerin hepsini de eksiksiz yerine getirdim. Bugün burada söylediklerim de tarihe not düşsün. Sevgili Beşiktaşlılar, ben bugüne kadar, bugünden itibaren bir daha sizi kimse kandırmayacak. O futbolcuyu ben aldım, o birini almadım. Şunu yapacaktım, izin vermediler. Bunu dedim, dinlemediler. Devri kapanmıştır. Camiamızı yeniden bir araya getireceğiz. Öncelikle son bir senede kaybettiğimiz güven ortamını yeniden inşa edeceğiz. İtibarımızı yeniden kazanacağız. Başarılı günlere en kısa sürede geri döneceğiz. Camiamızı yeniden bir araya getireceğiz. Biz istikrar adına 3,5 yıllık bir yol haritasıyla geliyoruz. 4 yıldır Kasım ayında havlu atan futbol takımımızı yeniden inşa etmek için tüm planlarımız hazır. Takımımızın eksik ve ihtiyaçlarını biliyoruz. Yapmamız gereken takviyeler ve atacağımız adımlar hazır. Ara transferde yapacağımız transferler sponsor desteğiyle kasamızdan bir kuruş dahi çıkmadan yapılacak. Adımlar hazır. Ara transferde yapacağımız transferler sponsor desteğiyle kasa... Değerli kongre üyeleri, Mayıs ayına kadar yapılması gereken 50 milyon euroluk bir ödemeyi ben ve arkadaşlarım kendi kaynaklarımızla yapacağız. Değerli Beşiktaşlılar, Beşiktaş'ımız Türkiye'nin en köklü ve en büyük spor kulübüdür. Beşiktaş'ımızı el birliğiyle yeniden ayağa kaldırmak hepimizin de görevidir. Bugün hepimiz bu amaçla buradayız. Bugün içinde olduğumuz problemi onu yaratanlarla düzeltemezsiniz. Kendisini ibra etmeyecek zihniyetle yola çıkamazsınız. Görevi kimlere vermeniz gerektiği ortadadır. Görevi kimlere vermeniz gerektiği ortadadır. Görevi kimlere... Beşiktaş'ın yolu diyerek oylarınıza talip olanların yalan rüzgarlarını yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Vizyonlarının aslında illüzyon olduğunu gördük.